Merhabalar kitap dostu. Atlas'ın evrenine hoş geldin. Bugün sana Ray Bradbury'nin FAHRENHEİT dört yüz elli bir kitabından bahsedeceğim. Ray Bradbury birçok eseri bulunan önde gelen bir bilim kurgu yazarı. FAHRENHEİT dört yüz elli bir ise bir distopya anlatan bir bilim kurgu kitabı. Kitapta cahillik mutluluktur felsefesi anlatılmış. Yani insanların bilmesinin, daha çok şey öğrenmesinin aslında onları mutsuzlaştıran, mutsuzluğa sürükleyen bir yol olduğunu anlatmaya çalışıyor kitap. Böyle bir dünya hayal etmiş. İnsanlar buna inanıyorlar. Siz bir şeyler öğrendiğinizde, yeni bir şeyler keşfettiğinizde aslında mutsuzlaşıyorsunuz. Bilmemek sizi daha mutlu bir insan haline getiriyor. Kitaptaki topluluk buna inanıyor. Kitapta tasvir edilen dünya, tasvir edilen düzen aslında çok gelişmiş bir düzen. Artık kimsenin evinde ya da herhangi bir yerde yangın çıkmıyor. İtfaiyeciler bu yüzden artık yangın söndürmüyorlar. Aksine evlerinde kitap bulunduran insanların evlerine gidip o kitapları yakıyorlar. Yani itfaiyeciler tam tersine yangın söndürmek yerine yangın çıkartıyorlar ve kitapları yok ediyorlar. Çünkü kitaplar mutsuzluğun kaynağı olarak görülüyor. Kitaptaki baş karakter Montag bir süre sonra on yedi yaşındaki kapı komşusu Clarice'le tanışıyor ve Clarice'in düşünceleri onu çok etkiliyor. Clarice kendisine şunu soruyor. Gerçekten mutlu musun? Ve Montag daha sonra düşünmeye başlıyor. Gerçekten yaptığı iş ya da bu dünya onu mutlu ediyor mu? Yoksa yaktığı kitapların içinde kendisini gerçekten mutlu edecek şeyler mi saklı? Çünkü içinde bir boşluk hissediyor ve o boşluk neye sahip olursa olsun dolmuyor. Distopyalar genellikle çok böyle gerçekleşmesi mümkün olmayan dünyalar tasvir ederler. Bilim kurgu kitaplar zaten öyledir. Yani yaklaşması bile bir faciadır dünyanın o kitaplardaki tasvir edilmiş düzene. Ama şu an şöyle düşünün, etrafımızda kitapları yakan insanlar, kitapları yakan bir düzen yok. Ama biz ne kütüphanedeki kitapları doğru düzgün okuyoruz, ne kırtasiyelerden doğru düzgün kitap alışverişi yapıyoruz, ne de evimize getirdiğimiz kitaplara gerekli önemi veriyoruz. Bunu nereden çıkartıyorum? Yakın zamanda yapılan bir araştırmaya göre Japonlar bir yılda ortalama yirmi dört kitap okuyorlar. Almanlar bir yılda ortalama on iki kitap okuyorlar. Biz Türkler yılda ortalama altı kişiye bir kitap düşüyor. Bu ne demek diye soracak olursan, Japonlar, Almanlar ikinci Dünya Savaşı'ndan tamamen yerle bir çıkmış olmalarına rağmen bugün gayri safi milli hasılada Japonlar dünyada dördüncü sırada, birinci Amerika, ikinci Çin, üçüncü Japonya, Almanya ise dördüncü sırada. Bu bir tesadüf değil bana göre. Çünkü otur ve yaşadığımız ülkeyle ilgili dünyanın herhangi bir yerinde, sadece bizim ülkemiz için geçerli değil, dünyanın herhangi bir yerinde otur, eline bir kalem kağıt al ve bütün sıkıntıları yaz desem ben sana, belki iki yüz tane madde yazacaksın. Belki bir A dört yetmeyecek, bir tomar, tomar A dört harcayacaksın. Ama bunu dikkatli düşündüğün zaman bütün sıkıntıların temelinde eğitimsizlik, cahillik yatıyor.
Bu genel olarak kendime de öz eleştiri yapıyorum. Bu bütün insanlar için böyle. O yüzden bir sıkıntıyı çözmenin asıl yolu insanları bilinçlendirmek, bilgilendirmektir. Bilgiyi de en çabuk, en kısa yoldan alabileceğimiz şey kitaptır. O yüzden okumaya gerekli önem vermemiz lazım. Yani o günün dünyasında, o tasvir edilen dünyada kitapları yakan itfaiyeciler ve bugün kitapları kullanmayan bizler. Hiçbir farkı yok. Ha kitaplar yakılmış, ha da bir köşede duruyor. Bu kitabı alıp okuyabilirsin. Kitapsız bir dünya ne demek? Daha kafanda canlanması açısından. Arkadaşlarına tavsiye edebilirsin. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Kitapla kal, hoşça kal.